Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine farklı bir çalışmayla karşınızdayım. Şal yelek paylaşmıştım. Hepiniz hatırlarsınız, hem büyüğünü hem de küçüğünü. O kadar çok yorum aldı ve fikir sunuldu ki ne acaba kollusu olur mu, hırkası olur mu, ilk eve açılır mı, nasıl olur gibisinden. Ve öyle olunca tabii ki benim de ister istemez zihnimde bazı şeyler oluşmaya başladı. Öyle olunca ben de bunu fiiliyata dökmeye gayret ettim. Çalıştım, küçücük bir bebek hırkası örmeye başladım. Bakın şimdi ben bu hırkayı, bu hırkamız 2 yaşa göre, 1,5-2 yaşa göre kalın bir iple, nakonun bir ipiyle bir an evvel bitsin diye 6 numara bir şişle örüyorum. Çünkü gerçekten sayılar çok oluyor ve insanı yoruyor. Evet, şimdi bu hırkamızı göstermek istiyorum. Aynı şal yeleğimizde olduğu gibi bakın 3 ilmeğiyle başlıyoruz. Şuradan 3 ilmeğiyle başlıyoruz. Bedenimizin yarısını buluncaya kadar her iki taraftan arttırıyoruz. Bir bir arttırıyoruz. Ondan bedenini bulduktan sonra bu 35 ilme oldu. Bu 35 ilmeden sonra bu taraftan arttırdım, bu taraftan kestim. Ta ki nereye kadar? Koltuğa kadar. Bakın hırka olduğu için uzun olmasını istedim. Koltuktan sonra kol kısmını koydum. Bakın kolumuz şu şekilde. Şuradan arttırdım. Kaç ilme? 28 ilme, 30 ilme arttırdım. Küçük çocuğun kolu için, bir kol boyu için arttırdım. Buradan artarken şu kısımdan eksilttim bakın. Yaka kısmından eksilttim. Yaka kısmından 2, 4, 6, 7 ilmek eksilttim. 7 ilmeden sonra bakın şu arttırma kısmını yaptım. 10 diş haroşa ördüm. 10 dişten sonra şu model uygulamamızı yaptım. Omuzumuzda bizim nohut modelimiz vardı, hatırlarsınız. O nohut modelini ben kolun üst kısmına koydum. Reklam gibi şöyle aşağı doğru genişleyerek değişik bir model olsun, bir şey olsun, görünüm olsun diye. Bunu bitirdikten sonra bakın bunu nasıl yaptım?
Şu kol kısmına kadar ördüm. Ondan sonra 5 5 5 olarak arttırdım. Tamamen boylu boyunca bir tane, bakın ilmelerimin tamamını nohut yaptım. Ondan sonra tekrar yeniden 5 5 5 olarak bitirdim. Bakın kaç tane nohutumuz oldu. Hemen sayayım ben. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane nohutumuz oldu. Şununla birlikte şunları da sayarsanız ilk kurulduğuyla 9. Ondan sonra şu 10 diş şurada haroşamız var. Bu haroşalarımız bittikten sonra terslerimiz, yani komple kesiyorum bu kol boyu. Kol boyunu kestikten sonra tekrar yeniden bakın yeniden arttırmaya başlıyorum. Buradan arttırıyorum. Buradan da arttırıyorum. Ne kadar arttırıyorum? 7 tane kesmiştim. 7 taneyi arttırıyorum. 7 tane arttırdıktan sonra ilmelerimin <clears throat> sayısı 35'i bulduğunda bakın bu kısımda, bu kol kısmı, koltuk kısmı şurası. Burada arttırmaya devam ettim. Ama şurada kestiğim anda bir tane kestim, iki tane ördüm. Bir tane başına atarak tekrar yeniden şurada bir kesme yaptım. Buraya bir ilik evi açtım. Ve bedenimiz bitinceye kadar 6 sırada bir 4 tane ben ilik evi açtım. Bakın. 1 2 3 4 ve şu koltuk kısmından beden kısmını tamamlayınca aynı şekilde aynı işlemimizi tekrar yaptım. Bakın her iki taraftan artırıp 3 ilmeğiyle bitirdim. İnşallah şimdi ben bunu aşama aşama birlikte beraber öreceğiz. Şimdi ben sadece anlattım size. Hırkamız da şöyle dursun. Bu hırkamızı dediğim gibi 6 numaralı şiş ve kalın bir ip kullandım.
İşte nasıl artırıyorsunuz, ne diyorsunuz diye çok bana sorular geldi. Elimden geldiğim kadar bu sefer artışlarını falan gösterirken daha basite indirmeye, daha kolay nasıl anlatırım diye düşündüm. Bakın 3 numara 3 tane ilme attım. Bu 3 ilmemi örüyorum. Şişler uzun olunca örmekte hakikaten zorlanıyorum. Küçük şişlere alıştığım için büyük şişler biraz farklı geldi. Evet, arkadan hiçbir artma işlemi yapmadım. Bakın bir tane örüyorum. Bir tane ördükten sonra ben şu şekilde artış yapmayı düşündüm. Bakın şöyle kıvırıp sıkıştırıyorum. Bir tane örüyorum. Ördüm. Bir tane daha arttırıyorum. İlmemiz 2, 4. Bir de burada vardı. 5 tane ilmem oldu bakın. Bu 5 ilmeği bu yüzden sadece örüp gideceğim bakın. Artma eksiltme bir şey yapmıyorum. Şöyle öreyim de daha iyi anlayın. Evet. Şimdi aynı şekilde yine kenardan ördüm. Evet, bir tane daha arttırıyorum bakın. Bir tane daha arttırıyorum. Şimdi 2, 4, 6, 7 tane oldu. Arka yüzden, arka tarafından sadece bakın artma yapmıyorum. Arttırdığım o ilmeleri ve diğer ilmelerimi örüp geliyorum bakın.
Evet. Arka yüzden sadece aynı şekilde bakın yine bir tane daha arttırıyorum. 7 olan ilmem bu sefer 9 olacak. Ta ki nereye kadar arttıracağım? 35 ilme oluncaya kadar arttıracağım. Aslında bu benim örüş şeklim değil. Sadece artımları nasıl yaptığımı göstermek için biraz yavaş yapın diye çok şey alıyorum, çok hızlı örüyormuşum. O yüzden yavaş örmeye çalışıyorum. Yavaş örünce de hiç örülmüyor. İnanın ben beceremiyorum. 2, 4, 6, 8, kenar ilmeğimle birlikte 9 oldu bakın. Evet. Arka yüzden önden arttırıyorum. Arka yüzden baştan da arttırıyorum, sondan da. <clears throat> Diğer modelimizde her defasında sağ taraftan bu şekilde arttırıyorduk. Şimdi nasıl arttırıyorsunuz, ilmeği nereden çıkartıyorsunuz diye tepki olunca ben de artık bu şekilde göstereyim istedim. Ben 35 ilme oluncaya kadar bu şekilde arttıracağım. Evet arkadaşlar, ilk aşamayı tamamladım. Bakın 3 ilmeğiyle başladım. Şuraya bir tane işaret koydum. Bu yüzden her iki baştan da birer tane arttırdım. Arka yüzümüzden ise sadece örüp geldim. Şimdi ben 35 tane ilmem oldu burada.
Bakın birlikte sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 35. 35 tane ilmem oldu. Şimdi ben bir taraftan keseceğim, bir taraftan arttıracağım. Arkadan aynı şekilde bakın bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben bu ikinci aşamamıza geçiyorum. Bir tane kesiyorum bakın. Bir tane kesiyorum ve örmeye devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Karışıklık olmasın diye buraya bir tane işaret koyacağım bakın. Kestiğim tarafa bir tane işaret koyuyorum ki nereden kestiğimi, nereden arttırdığımı şaşırmayayım diye. Şimdi bu sıranın sonuna kadar ben öreceğim. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna geldim. Buradan artmamı aynı şekilde devam edeceğim. Bakın bu şekilde bir ilmeği atıp sıkılıyorum. Arkadan ise tamamen haroşa olarak öreceğim. Yani ters olarak örüp gideceğim. Zaten sistemi siz anladınız. Güçlük çekmeyeceğinizi umuyorum. Şişim uzun olduğu için. Evet. Bu sırayı tamamen arka sırada hiçbir şey yapmıyorum. Artırma, eksilme örüp gideceğim. Evet. Arka sırayı tamamladım. Bakın yine ön sıradayım. Yine aynı şekilde buradan kesiyorum. Öbür baştan ise artmaya devam edeceğim. Evet, sıranın sonunda göstereceğim. Evet, sıramın bakın baştan bir tane kesmiştim. Görüyorsunuz. Şimdi buradan bir tane daha arttıracağım. Arkadan örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın ben ikinci aşamaya geçtim. Örüyorum şu anda.
Gördüğünüz gibi bu kısımdan arttırıyorum, bu kısımdan kesiyorum. Şu arttırdığımız kısım etek kısmı oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun diyorum. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi, yorum yapıp beğeni bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.